Akşam olunca büyüklerimiz de geliyor yuvamıza. Hepimizin bir arada sığması zor elbette. Bu yüzden yandaki evlerin çatılarına gidiyorlar ara ara. Tabii kursaklarında getirdikleri yiyecekler bizim için şahane. Fareler, yılanlar, onlardan özür diliyoruz ama büyümemiz gerekiyor bizim de. Onlarca kilometre öteden geliyoruz biz sizin ülkenize. Çok seviyoruz sizin ülkenizi. Doğanıza kanmak için, suyunuzu içmek için, ormanlarınızı gezmek için. Siz de seviyor musunuz bu güzel ülkeyi? Kıymetini biliyor musunuz her şeyin? Havanın, suyun, taşın, toprağın, canlıların. Sevmek zorunda değilsiniz bizleri. Ama saygı göstermek zorundasınız. Öyle değil mi? Ülkenizde kaldığımız 6 ay boyunca hiç kimseyi rahatsız etmedik biz. Etmiyoruz. Mahalle sakinlerinin hiçbir işine karışmıyoruz. Terliklerini kaçırmıyoruz. Evlerini dağıtmıyoruz. Çocuklarını gagalamıyoruz. Biz sadece seyrediyoruz tepede. Sadece bekliyoruz. Gün batımı, gün doğumu, gece gece. Siz de seviyor musunuz ülkenizi bizim gibi? Bak orada uzakta bizim annemiz. Bizi beslemek için zayıf düşüyor biraz. Biz sizin ülkenize yeniden gelmek istiyoruz. Lütfen ülkenizi bizim için muhafaza eder misiniz? Bütün güzellikleriyle.